Arkadaşlar bugün Minecraft ve Mutlu Survival ikinci bölümünü çekiyoruz. Alper e, bize şey yapacak, zaten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika envanteri temizlerim. Bir iki. İki tane. Kılıç yapak mı aga? Ne yapalım?
Olur aga.
Şöyle yapalım aga. E, aga on vuruyor ha. Niye olmadı?
Ne yapmaya çalışıyorsun? Hı.
Bunlardan çok yapmak istiyorum. Dört, e, iki tane daha lazım.
Aynen.
Sen devam et aga. Şimdi Sinan gelecek, ondan söyleyeyim.
Aynen.
Şunları koyayım ya. Kılıç mesela ne bileyim kılıçlar kayıp bitti. Kalsın değil mi aga?
Aynen. Evet arkadaşlar, şu an böyle küçük bir yer yapacağız. Çalışma yeri gibi.
Aga e, ileri çok fazla yapma mesela ben. Hatta kır yap, tamam mı? Uyuyalım. Bir dakika. Ben sana nereye yapacağını söyleyeyim.
Tamam, ben yaparım. Zaten ben
Odun aga yukarıda. Zaten hiç kırmaya gerek yok bazı yere.
aynen.
Aga ben pekmez spamlamadan vermem sana.
Arkadaşlar evet, pek mi olmuş? Ee, doğru mu?
Seninle uğraşamam. Pekmen lazım. Aga pekmen içinde çok güzel şeyler çıkıyor.
Gel gel.
Aa, ara sokmuş gibi oldu elime. Pekmen'e yaklaşınca. Pekmen sen kimsin lan, benim ağacım yok. O benim şefkatli açtığım Noel ağacım da benim. Görüyorum aga, her şeyi yiyor. Oğlum seni öldüreceğim bitch. Patlat. Lan lan beni yeme lan, beni yersen çok kötü. İçindeki itemları patlatma Creeper. Çok kötü olursun yoksa. Creeper olduğun, Creeper olduğunu pişman ederim seni. Eder miyim aga?
Evet.
Ooo. Aga itemlara bak, itemler. Oo şundan güzeldi, şunlar bilmiyorum ne içeride. on lira güzel. Bundan yine geldi. Pekman var mı ikinci pekman?
Yok, ben yaparken bu demeden güzel çünkü ben şanslı olurum.
Evet. Bir koydum. Lan içinden itemlar falan çıkmadı. Aga şöyle seni rahatsız et.
Nereye yapayım? Evin altına yapayım mı abi? Şu boşluğa.
Ay.
Olur şöyle. Çıkabilirsin. Bunlar, bunları kırma. Şöyle kumun yanına yap bence.
Tamam.
Kumla güzel olur.
Küçük bir şey yapacağız zaten.
Ya.
İçine sandık var.
Şöyle yukarı çıkıp hatta itemların istediğin kadar al. Aga, kızmıyorum yani. İstediğin kadar ne bileyim. Ee, şimdi şuraya aga yanlışlıkla şunu kırıyormuşum.
<laughs>
Evin odunlara gidiyor.
Direkt ev paramparça olacak öyle.
He. Türkiye değil mi? Evet beyler, şunları yerine koydum. Bak aga şunu koyayım.
Aga, aga hatta birazcık şey alalım odun. Tamam, bir altmış dört alalım yani.
Ben sana al demiyorum ki, al istediğin kadar aga. Alma işte. Boş harita al. Çık kalsın şu yumurta neymiş lan? Yumurtalı beyler. Üçüncü bölüm, dördüncü bölüm. Mozilla da spamladı. Alper de biliyor.
Aynen arkadaşlar.
Ee, şimdi koyayım baltayı. Ben şu baltayı şurada değil mi? Al aga şunu da alsın. Şunu da alsın. Şunu atar. Al aga istediğin kadar al. Şu baltayı atıyorum ben aga. Şu baltadan şimdi korkabilirsin. Ben de istediğim kadar onu korkuyorum. Aga istediğin kadar al. Beyler Alper'e gönderiyorum. Alper'i izlerseniz sevinirim. Hatta, hatta e, videoya bakayım ben kaç dakika. dört dakika aga. on üç dakika yapmam lazım, tamam mı? on üç dakika yapıyorum.
Tamam aga, yaparız.
Evet beyler, size Alper'i izleyin. Alper sana kolay gelsin.
Tamam sağ ol aga. Evet şöyle bir alalım. Tamam bir altmış dörtlük alalım. Evet çok güzel olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hakan'ın bilgisayarına pek alışık olmadığım için şu anda zor oynuyor. Yani hiç alışkın değil. Evet, çabuk inmiyor. Neden? Alayım ben şunları. Evet, hemen koyalım. Böyle kalalım şöyle. Hiç uğraşamayacağım. Evet, devam edelim. Şunu şuraya koyalım. Bu buraya olsun. Bunu böyle. Tamam. Devam. Şöyle. Yani güzel olur inşallah. Bunu devam ettiririz. Sıkıntı yok. Tamam.
Evet arkadaşlar, susmuşum. Kafam karıştı zaten biraz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Kıralım şunu, baltayı bulamadım. Sonra alırım. Evet. Daha çok büyüteceğim. Hakan'a bir sürprizim var arkadaşlar. O yüzden. Oley. Hop. Hop hop hop. Şöyle. Evet. Sürpriz oldu bu. Evet, atlayabildim. Niye atlayamadım? Burayı sonra alırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Aga video kaç dakika oldu?
Hemen bakalım aga.
on beş dakika geçti. bir dakika.
yedi dakika olmuş aga.
Aga bir dakika bir dakika bir dakika. Sakın öyle yapma.
Ne oldu aga?
Öyle yaparsan oyun kapanıyor böyle. Aga şimdi sana soru.
Aga yapıyordum, bir bırak, sana sürpriz yapacağım bak.
Aga o kadar büyük yapmana gerek yok.
Oğlum sana bir şey göstereceğim, sen bir git.
Şöyle. Şunları. Aga şuraya bak.
Aga sana bir şey göstereceğim, bırak.
bir, iki, üç, dört adım yapabilirdin. Niye?
Aga sana bir şey yapacağım ya.
beş. Tamam aga şu altı adımı sil ya.
Git.
Şimdi orayı da yiyor.
Hayır karışma aga, sana bir şey yapacağım.
Bak orayı kırarım bitti bak. Ben sen kırarım ha. Güzel bir şey yapmazsan kırarım.
Aga kır.
Hadi Alper sen izle.
Kır. Tamam izle. Sürpriz olsun dedik ama olmadı.
Aga pişi yer misin pişi?
Pişi yerim ha. Pişi pişi. Yanlış anlama olmasın arkadaşlar. Pişi. Ne pişi yiyor?
Aga videoyu durdurup daha yapabilirsin. Durdurayım mı? Mesela doldurayım de.
Olur aga, dur dur. Yok.
Beyler Alper şimdi şu etrafı doldursun. Gel şöyle göster.
Evet, bir sürpriz olacak arkadaşlar.
Şurayı şöyle doldursun. Ee, sonra da doldurunca Alper sakın devam ettirme. Doldurunca oyuna geri gelecek. Ondan iki dakika videoyu durduralım. Niye durmadı?
Bir dakika beyler.
Niye durmalıyım?
Aga ben videoyu nasıl... Şimdi beyler kusura bakmayın, biraz bekleme yapmanız lazım. Genel video. Beyler iki dakika müsaadenizi alacağım. T B S video. Ha, rahatlat kısa yok. Evet arkadaşlar şimdi merhaba arkadaşlar, geri geldik. Video başlamış gibi oldu. Onu söyleyeyim arkadaşlar, şöyle merdiven kursana, sen niye uğraşıyorsun? Bak benden fikir üret.
Şimdi.
Aç kalmış. Fikrim boka yaradı.
<laughs> Evet arkadaşlar, arkana bıraktım.
Aynen.
Üstü kapattıktan sonra gene bana geri verecek arkadaşlar.
Alper zorlandı.
Yanlış anlama olmasın.
Ya yine mi oraya kurdum? Aga ben yukarı çıkmam lazım. Mahvettim orayı ya. Ama sen niye çatı katına çıkıp da yapmadın? Kendini zorladın. Ben şimdi daha kolay yaparım.
Evet, iç dekorasyonu bende arkadaşlar.
Dış dekorasyon bende ya.
Yani.
Alper kişi başı elli milyon. <laughs> Hadi aga içini düzelteyim.
<coughs> Zaten hastayım.
Hasta mısın lan? Niye bana söylemedin?
Yani o kadar.
Sen şimdi sıcak bir şey yiyince hasta değilim dersin. Şaka değil mi?
Tamam, burayı da kıralım.
Meşale alacağız böyle. Şurayı kıralım aga. Sen nereye yapacaksın?
Abi sen sadece dur. İç dekorasyon bende.
Dur şuraya koyacağım. Dış dekorasyon bende değil mi?
Evet.
Tamam ben iki dakika işim var.
Canlı bir şey geliyor gibi geliyor arkadan bana.
Ama şöyle yaparız gelelim.
Kaç dakika kaldı? Bir dakika çok mu?
Hmm. Video uzatmayı unuttum ben. Nasıl yapılıyor böyle? Evet aga. Şimdi cam seç bana. Camı nereye koyayım? Yukarılara mı koyayım?
Şeffaf bildiğin. Aa, dış dekorasyonu sende değil miydi?
Evet.
Burası dış mı?
Uyuyalım aga. Bu ya. Aga bak çok değdi ya.
Olsun aga. Bizim de bir bildiğimiz var herhalde. İçeri bir şey yapacağız bize.
Ya biraz küçülseydin daha güzel olurdu.
Son bir görev.
Gel zombi, seni biraz kandırayım. Olala. Hadi görüşürüz. Sekiz canlı oldu.
Ama biraz videoyu durdursak da hani.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurduk. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Ee, ev yaptık siz yokken ee, biraz kötü oldu, kusura bakmayın. Ya aman beyler, şu merdiven olmasaydı daha güzel yapabilirdik değil mi aga?
Aynen abi.
Ama aga Crazy Craft ondan. Crazy Craft video böyle oldu. Resmen güvenlik evi oldu beyler, siz de düşünüyorsunuz. Hızlı koşmam lazım.
Bitirelim.
Böyle beyler, chestler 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 chestler. Şöyle küçük şunu kıralım. Şimdi aklıma, aklıma bir şey geldi.
Neden kırıyor?
Aga kütüphanelik gibi. Neredeydi bu kitaplık? Ha buradaymış. Alayım alın.
Evet arkadaşlar, neyse bir videonun daha.